Evet, selamlar arkadaşlar. İyi pazarlar. 20 Ağustos pazar. Endeksimizle ilgili şöyle bir kısa video çekelim. Geçtiğimiz hafta neler olmuştu? <clears throat> Önce bir oradan başlamak istiyorum. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi daha önceki videomda belirttiğim noktalar vardı. Ne demiştik? Bu bizim yukarıdaki trendimizin üzerinde kalıcılık sağlamasını istediğimiz beyaz çizginin üzerinde <clears throat> endeksin kalıcı olması ve yukarıda 8000 bölgesinin çok önemli bir direnç olduğunu, buranın da çok önemli bir direnç olduğunu, buralarda ayı tuzağı olabileceğinden bahsetmiştim bir önceki videomda. Ve Perşembe günü mal taşımak istemediğimi belirterek <clears throat> buralarda artık risk iştahının fazla olduğunu düşündüğüm için açıkçası <clears throat> pozisyonlarımı tekrar tekrar gözden geçirdim. Birincisi, peki Perşembe günü biz ne yaptık? Önce oradan başlayalım. Şimdi demiştik ki şurası 7623'ün altında kalıcılık olursa buranın altında devre kesici girer demiştik. 7623'ün altında kalınca şelale olmuştu. Hemen endeksimizi şöyle açalım. Evet. Evet, bahsettiğim nokta burasıydı. Bu sarı çizgideydik. Dedik ki buranın altına kalıcılık olursa şelale olur. Borsada bazı hisse senetleri devre keser demiştik. Ve sonra bizi yanıltmadı. Birçok hisse devre kesti. Birçok hisse tabana doğru gitti. <clears throat> Burada mesela şuradan bakarsak Şişe, NK %4 aşağı yukarı. Garanti Bankası'nı bir aralar %7, %8'lerde görmüştüm. Bankacılık endeksini çok fena satmışlardı. Bazı hisseler baya baya bir hisse taban olmuştu.
Biz kendimizi buradan bir şekilde kurtarmayı becerdik. Yani şurası da burada demiştik ki gün işte 4300 toplama bölgesi ama bu bölgelerin artık dağıtım bölgesi olabileceği ile ilgili birkaç yorumumuzu yapmıştık. Tabii bu her düşüşte bir haber sonradan fiyatlanır. Bir şey başladı. Mehmet Şimşek işte istifa ettiği falan filan. Bunların hepsi bir bahane. Satmak için hepsini bir bahane olarak görüyorum. Çünkü zaten bize Perşembe günü şurada satış sinyali vermişti açıkçası. Bakın bunu paylaşmıştım ben Perşembe günü. Bu 5 dakikalık endeks grafiğiydi. Buradan aşağı sonrası ne oldu derseniz, sonrası da işte böyle, yani kırmızı ortalama, bakın şuradaydık biz. Şu bölgelerdeydik. Sonrası kırmızılara kadar geri çekilme. Ondan sonrası altı bir yıkım olmuştu. <clears throat> Tabii şimdi burada herkesin bir bahanesi var. İşte Mehmet Şimşek işte istifa etmiş de 15 gün önce. Ondan sonra bu istifası geri alınmış falan olmuş filan olmuş. Her türlü bir bahane. Zaten bunu satanlar da burada baktığınız zaman en iyi satıcılar tarafında 2 milyar 600 milyon Bankof satmış. Bunlar bir küçük yatırımcı değil. Info yatırım satmış, yatırım finansman satmış, HSBC satmış, Ak yatırım satmış. Yani bunu bizim gibi küçük yatırımcılar satmamış. <laughs> Yani halk yatırım, o bu falan filan biz satmamışız yani. Bence yani boş bir manipülasyondan başka bir şey değil Mehmet Şimşek olayı. Borsa satılacaksa, belirli bir doygunluğa ulaştıysa satılır. Bunun için de bizler bir kılıf buluruz. İşte bugün Mehmet Şimşek olur. Pazartesi işte Bankalar Birliği'ne gönderilen yeni yazı olur. Herhangi bir şey sebep olur, verir, satılır yani. Yeter ki şey olsun. Ama şunu unutmamak gerekir. <clears throat> Endeksimiz 4300'den yaklaşık 8000 bölgesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. 8 yani %100'e yakın, %80'e yakın bir yükselişimiz var burada. Bu bölgelerde de hani para kazanamadıysan, zarar kurtarmayla uğraştıysan buna bizim söyleyecek bir şeyimiz yok. Hani biz bu bölgelerde para kaybetmemenin derdindeyiz açıkçası. Ben kendi adıma söylüyorum. Ben para kaybetmedikten sonra parayı borsada bir şekilde kazanıyorsun. O yüzden biz tedbirli, stoplu bir şekilde işlemler yapmaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Şimdi gelelim önümüzdeki hafta ile ilgili borsada ne olur ve orta vadede ne olur? Bir kere şunu söyleyeyim.
Bu gördüğümüz satıştı. Burada biraz toparlanma oldu son 15-20 dakikada. 7400'den 7500'lere kadar bir yükselişler oluştu. Ama bence bir tehlike geçti derseniz bence bir tehlike geçmedi. Ama biz insanların haberle olan ilişkilerden ziyade bizim için asıl olan trendtir. Bizim bu ana sistemimiz diyor ki bize, kardeşim bunun altında iki tane kırmızı mum olursa trend biter. Şu anda trend bitmiş değil ama trendde zayıflıklar var. Bu rakamımız da bizim 7450 civarında, 7447. Bunun altında iki tane kırmızı mum olursa, yani şunun gibi bir mum olursa bu trendi bitirir. Şunun gibi olursa bitirir. Şuradaki gibi olursa biter. Buradaki zaman kaybı olabilir. Birkaç ay, bir ay, 15 gün, 20 gün olabilir. Şu an itibariyle trendimizde herhangi bir bozulma yok. Öncelikli olarak bunu bilelim. Ama yukarıya da gidemiyoruz. Yani yukarıda da 8000 bölgesinde geçemiyoruz. Açıkçası şu bölgeyi de daha hiç yaklaştıkça satış yiyoruz o bölgelerden. Peki burada nasıl olur? Neler yapılabilir? Bence birçok hisseyi bir trend yukarı yönlü nasıl oluyor? Kademe kademe hepsinin hedefleri aşağı yukarı alınıyor. İşte bankacılık endeksinden başlarlar. Bankacılıkları belirli bir noktaya kadar getirirler. İşte sonra dönerler, Tüpraş'ı bir yere getirir. Türk Hava Yolları'nı bir yere kadar getirir. Hepsinin bir trendine oturturlar. Bir şekilde hepsini yukarı yönlü çeker ve sonra hepsi belirli noktalara geldiği zaman buralardan sonra dağıtım işlemleri başlar. Nasıl ki düşüş trendinde de bütün hisseler teker teker aşağı yönlü hedeflerine teker teker geliyorsa yükselişte de trend böyledir. Bana göre yani 8000'in üzerinde kapanış yapmadığı sürece ya borsa pazartesi sabahleyin yeşil de açabilir. %1,5-2 de açabilir. Benim için çok önemli değil. Açsa da çok güçlü olacağını düşünmüyorum. Asıl benim için güçlü olacak olan bölge 8000 üzeri artık kalıcılıklar. Bu bölgelerde kalıcı olması. <clears throat> Onun üzerine kalıcılık sağlarsak yukarıda sonraki hedeflerimiz 10.000'ler gibi konuşabiliriz. Ama şu anda bunun için erken. Ne zaman 8000 üstü, yani kısaca takip edecek olursak 7447, 7454, yukarıda da 8000 rakamı önümüzde bizi bekleyen direnç bölgesi olarak gözüküyor. Şimdilik söylemek istediğim bunlar.
Baştan da söylediğim gibi trendimizde herhangi bir bozulma yok, bir bitmişlik yok. Fazla kötümser olmaya gerek yok, çok da iyimser olmaya gerek yok ama dikkatli olmalıyız. Tedbiri hiçbir zaman elden bırakmamalıyız. Ne zaman ki 7454 altında iki tane kapanış yaparsak o zaman trend bitti derim ve tek lot işlemi yapmam ama şu anda trendde bir bozulma yok. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.